です <music> gözleri açık ha? Delirdin mi sen sen? Delirdin mi? Ya ne var acık cam açtıysak vesairesi cam açtık diye ırzımızda çiçek tuzu kaçacak değil herhalde. Zaten camın kenarında öyle ot gibi yaşıyoruz. Bırakın da acık fotosentez yapalım. <laughs> Sus! Deli avrat otu bana bak. Vallahi babana söylersem seni böyle kökünden söker atar ha. Varsın söksün. <laughs> gene çıkarım. Bahar mı be. <laughs> Sarmaşık olur duvara yapışır. Sonra böyle yağmur bursuna yavaş yavaş sarır. <laughs> Sonra ver dalını kırlar çay bahçeleri. Geliyor bak terlik he. Lan ot statüsünü bile fazla görüyorsunuz insan ha. Şeytan diyor tarım ilacı iç gebert kendini. Lan <laughs> şurada acık baharın tadını çıkarıyorduk. Hemen geliyor terlik kafana diye muhtıra verdik. <laughs> <Sıdak> Hıh! <laughs> <ona gülüyor> bak ha! <Of. gülüyor> Olmaz böyle bir şey ya, anne değil, dikta dikta! Sen böyle anneyle eğleşiyorsun Sıdıka, o eğleşen dillerin var ya... ...inşallah ceviz büyüklüğünde çıbanlar çıkar böyle, ha? O Dudakların böyle balon gibi gözüne doğru şişer büyür, hıh! Karı çen çene yetiştirmekten ağzı kurudu yapıştı. bin bir renkli çiçekler nasıl yakalamıştın? ...saçlarından baharım. Yat! Bıraksana saçımı, yat! Bak! <laughs> Ulan anne beddua okurken kız çocuğu susar bir defa, tamam mı? <laughs> Annenin bedduasını dinler, anlıyor musun? Ha? Evet anne. <laughs> evet anne, öyle mi? İnşallah o kan tükürürsün sen, ha? Ellerin parçalanır, böyle <laughs> ciğerlerin sökülür, ha. Başka? İnşallah. Ayak topuklarını <laughs> Kız sen benimle dalga mı geçiyorsun, <laughs> ha? Kız anne baksana şu kumru yuvasına. Ya ne güzel yuva yapmış buraya. Acık ekmek kırıntısı falan bıraksak diyorum ha şuraya. Sen şimdi mevzuyu değiştirme bakalım Sıdık'a. Dinliyorum anneciğim ben seni. Aa nereden çıkıyorsun dinlemedi mi devam et. Devam et. Öyle mi? İncir reçeli. Ne dedim kız ben şimdi sana? Ha? Ha? Çabuk tekrar et. Tabii sen beni dinlemiyorsun Sıdık'a. <laughs> ne dedim? Cadı dedim. <laughs> İşte bile incir reçeli dedim. Mahsucuktan alakasız bir şey söyledim ki bakalım sultan bizi dinliyor mu diye ama umursa bir bil anne hiç umurunda değil. Ay canım iki tane de yumurtası var. <laughs> anne bana bak camı öyle hızlı açıp kapatmamak lazım. Korkup kaçar hayvan. Ondan sonra kuluçka yarım kalır olmaz. Sıdıka başcavuşun eşeği mi burada yerleniyor ha? Hayır anne kumru yumurtlamış. Kız delirteceksen sen beni Sadıka, kız delirteceksen sen beni, ne, ne diyorsun sen, ha? Anne kusura bakma ama şu an baş çavuşun eşeği basın toplantısı yapsa bile dinleyecek durumda değilim. Daha mühim hadiseler var. <laughs> Sadıka, ha? ben seni eşek sudan gelinceye kadar bir döveyim de sen bakalım, gönül gönül! Gel ya, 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 ya. gel gel! Buraya. Buraya. buraya gel! Kız, Açıyorum kapıyı Sadıka! <laughs> seni kendinle baş başa bırakıyorum anneciğim, benim odamdan da gözüküyor Bahar! Aç diyorum! Açmayacağım işte! Bir değil iki değil, nasıl olsa yarın da bahar! Sıkma <laughs> Şimdi bekletmeyelim ha, bağırır. Geldi mi anne ya? Şu stres minderini arıyordum. Ay ne yapacaksın sen stres minderini Sıdıka? Ee, babam istiyor anne. Millet pikniğe stres atmak için gider... ...bu orada sinirlenip bununla atıyor stresini işte. Kız bana bak. Ha. Bak bakayım. Eksik bir şey var mı? Sucuk. Her ha. şey tamam anne. Ha. Bak şimdi sayıyorum, Şah. sebze, meyve, kilim, tuzluk, bıçak, ha. çatal, kaşık abim kırmak isterse diye iki tane kirimit. Hah. Ondan sonracığıma cep vantilatörü, rüzgar esmezse diye mangal kömürü. Aa, bakayım başka neler vardı? Ha, yara bandı, tedir diyotu falan da aldım ha. Bir de birisi tuzluğumuzu ister, sonra geri getirmez de kavga çıkar diye yedek tuzluk. Ha. aferin sana kız. Ay, Sıdıka ne? İşaret bir şeyini aldın mı kız? Unuttum <laughs> kahretsin, nerede almadan gidiyorduk, dur bulurum şimdi. Kız işaret bir şey en elzem şey ha? Hay unutulur mu o? Manyak! Nerede ya! Gel buraya, gel buraya, gel çabuk. Bak şimdi. Kız, burada ya, burada <laughs> ne bakıyorsun <laughs> gözüme? Hay en elzem şey Sıdıka Aya, herif içiyor içiyor ormanda. Ondan sonra yolunu kaybediyor, kırk saat, hadi bakalım adama ara. Haa, e, işaret fişeklerini yanına veriyoruz, oraya buraya atıyor, herifin <laughs> <bir> buluyoruz kolay. Ayy, <laughs> ayy <laughs> ay, geldi. Koydum çocuğa, yürü. Aman! Şunları alayım ben. aman! Kim bilir adam taşısın, hadi gel. Tüfteli dur, ben şunları alayım, çok harbiden mavi kalsın, hadi. Hadi gelin, hadi. Ay ne güzel ya! <laughs> <laughs> Ay bayıldım. Neresi iyi kız? Bir sen... bakın bakayım yer bakın. Bak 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 şurada ha? boş bir yer var. Yok, Şu ağaç altı. Oraya gidelim, gidelim çöp lan. Çöp dökmüşler. Bak sana çöp. Orada ya, çöp evet var. Ya. Peki şurası ha? nasıl baba? Ha. Bak kız, orası iyi orası. Hadi nasıl kimse gelmeden hı? bir yer kapalım. Samim. Koş hı? sen hı? yer kap. Koş. Hadi. Hadi. Ee, hadi hadi. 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 arabayla daha çabuk gideriz oraya babama ya. Ya hayret bir şey bu çocuk ya. Koş lan. Ya sinirlendirme babanı lan. Hadi, hadi tabi sallanma. Hadi, Yahu hadisene oğlum. Be. Tamam baba ya. ya ha sallanıyor. Şuna bak ya. Tamam ya. Yürü. Zekeriya. Ay kız neyi ettik de geldik ha. Ferahladım vallahi. Hemen nasıl ferahladın kız anne? Ay seninki ciğer değil elektrikli süpürge maşallah. Bütün temiz havayı <gülüyor> çekti. <gülüyor> Niye öyle diyorsun kız? Tabii ferahladım. Şehirde böyle hava ne gezer ha? Ne çabuk değiştirdin üstünü Zekeriya. Ay hakikaten kız baba. Yani Süpermen bile senin kadar çabuk üstünü değiştiremiyor. Ee ne sandın kız? Biz ikimiz de aynı gezegenliyiz ya. İkimiz de kriptolitliyiz. Nerede benim rakı? Hah, bir fırt içeyim bakayım. Nerede? Allah Allah! Nerede? Ya aç karına içilir mi Zekeriya? Çarpar. Yok yok, bir şey olmaz. İşine bak sen. Zekeriya yani bir de susuz içiyorsun ya, bırak Allah aşkına şu şişeyi. Ya bir şey olmaz dedik ya, ya. Allah Allah. Hem bizim kriptolit gezegeninde susuz ha? içerler bırakıyor. Şişt bana bak, o hayta ne yapıyor orada? Ben bir gidip bakayım şuna ha. Ulan seni hayta seni. <laughs> Sıdıka. He? Bu kriptolit nedir ya, neresi? Bu babanın kütüğü sinop değil miydi kız? Aman anne. Bay ah. ninja sabım. Ne lan? Ne ne oluyor? Bu ne? Gel yapıyorsun? bakayım gel. Ya, gel. gel. gel, gel. Dur baba ya. <laughs> ben ne duracağım? Öyle ninjalık kolay mı? Bakayım güreşte nasılsın? Gel bakayım buraya gel. gel. Yapma baba ya. Şşş, dur, yavaş dur. Al işte bak başladılar gene anne. Tam da ayıların kış uykusundan evet. uyanma vakitleri. <laughs> Birazdan onlar da gene bir turnuva yaparlar. Aa bayri, ne abi, var? Sarkı. İşte spor bayri. yapıyorlar. Sporun belli kaideleri vardır Ali. Hani. Böyle cemiyet içerisinde huzur kaçıracak şekilde tepilmenin adı düpedüz ayılıktır. <laughs> Sıdıka bak, doğru konuş tamam mı? Şurada kırk yıldır pikniğe gelmişiz. Keyfimizi kaçırma Allah aşkına. <laughs> Yapmasana lan, tabii. <Samir. gülüyor> Dur baba ya. Lan, daha yeni başladık ya. <laughs> bırak, sıyım, lan? Sıdıka, bana de bak, de git de abine de biraz taktik ver. hadi. Niye ki? Lan, <laughs> lan, Abim gayet güzel tozunu oğlum. alıyor lan, babamın. Hadi hadi taktiğe lan. falan ihtiyacı yok ki. Kız lan, bana bak, yenilmesi baba. için taktik vereceksin. Yapma, Yoksa böyle lan. akşama mi? kadar baban... ...yeneceğim diye güreş var. tutacak oğlanla. Samim! Samim! Abi! Samim! Oh! Ne oldu lan? Niye attın kendini öyle yere, ha? Şey baba ya, ne? yani faullü güreştim ben, he. kendime ihtar verdim. Sen çık üstüme, sen çık. E, tabii faullü güreşiyorsun. Tuttum. Yani başından beri faul yapıyorsun, hevesini kırmamak için söylemedim. Tuttum. Sen de azıttın yani ha? <laughs> kim olacak? ben tabi. yalnız <laughs> bayağı zorladı beni Ayta ya aa, aa, oh, ayıp, şöyle olay. biraz uzanayım de dinleneyim ha ee, uzanıp siz mangalı kurun tamam mı salatayı yapın etleri de pişirin bir yerden de bir ödünç yedek rakı bulun sonra beni uyandırırsınız tamam mı? Hadi. göle de yoğurt mayalayalım mı baba niye kız yoğurt getirmediniz mi getirdik getirdik sen uyu hadi Ha? Ha, ha. Babam uyudu mu? Uyudu ne olacak? Hiç canım yani öylesine sordum işte, yok bir şey yani. Bana bak. öyle arabayı kaçırıp dolaşmayı falan planlıyorsan uyarayım. Anahtarı çevirir çevirmez uyanır baba. Biliyoruz kızım ya. Ben zaten arabanın iç aksamını inceleyeceğim canım. Senin hem senin işin gücün yok mu? E, arabanın iç aksamını inceleyecekmiş. <laughs> Biliyoruz. ...sırf belki babam arabayı kullandırtır diye geliyorsun bizimle pikniğe. Yoksa senin ne işin var burada? Sana ne kızım ya? Ne için geliyorsam geliyorum. Senin hem işin gücün yok mu be? Ot, yol, ondan sonra su taşı falan. Hadi kış kış kış, kış kış. <laughs> Ay yavrusu ne olacak? teşekkür ederim. Siz de oynar mısınız? Müzik ya. Müzik kızım. Sağ olun ama annem çağırıyor gitmem tamam, lazım. Tamam Ne? Ne yapıyorsun sızdık orada iki saattir? Ya bir geri verdim sadece. Verme. Otur şuraya. Dizimin dibinden ayrılma. İyi be. Biz de dışarı çıkarıldık diye seviniyorduk. Bırakın da iki santimetre küp oksijen alalım ya. Ne? Kerim'in bir biblo gibi oturalım diye mi geldik pikniğe? Ne olmuş çocukların kaçan pizmesini geri verdiysem? Hemen cicik ırzıma geçmedi ya çocuk. Bak çocuk mahzuncuktan ikide bir de bizim buraya doğru sallıyor elindeki zamazingoyu Sıdık'a. Sen de habire geri atıyorsun. Hayır anlamadın mı zannediyorsun ha? İşaretleştiniz siz aranızda. Baban görecek kız, pikniği zehir edecek, kana bulayacak ortalığı. Kır dizini otur kilimin dibinde. Bakma o çocuklara doğru. Kız anne, keşke perde de getirseydik ha? Aa, ne perdesi kız? Hayır kır dizini otur önüne bak filan dedin ya. Perde getirseydik perdeyi örteme imkanın da olurdu. Beni sinirlendirme Sıtıka bak. Vallahi alırım arabanın brandasını örterim üstüne. Akşama kadar öyle oturursun ha. <laughs> ya, ya Allah'ım be. Ben piknik tüpü müyüm burada böyle kuku gibi dikeceğim anne ya. Bilseydim bu merak getirdim. Böyle atardım geri dönerdim. Tek başıma ırzıma bir şey olmadan hoplayıp zıplardım. Değil mi? Ay bu merak ne kız? Kamyon markası. Dalga geçme anneyle kamyon ezesice karı da değil pabuç kadar. Ya dalga geçmeyeyim de ne yapayım kız anne? Siz neden anlarsınız ki şu hayatta? Bahar geldi baksana doğa kıpır kıpır. Ben de kendi çapımda bir organizmayım ya. Yani. İçim kaynıyor. Hoplayıp zıplamak istiyorum. Hormon bu, salgı bezi bu. Baba baskısı falan dinlemiyor ki. Bağır, bağır sıtıka. Yani baban duysa da salgı bezlerine benzin döküp bir yaksa. Kudur karı. Ay sanki biz genç olmadık ha? Sanki bizim hormonumuz falan yoktu. Bey izinsiz hormon salgılayamazdık biz ya. Salgı bezlerinizin kenarına iğne oyası da yapar mıydınız kız anne? <laughs> Terbiyesiz cadalos. Dalga geçme anneyle dedik değil mi sadı Sadık'a? Gel şuraya gel. Tut şu etleri bakayım hadi. Baban şimdi uyanınca etler nerede diye cavcav cav eder. Aman onun uyanacağı falan yok ki. Kıra geldi vurdu kafayı yattı. Ay. <laughs> Bahar gelmiş onun neyine? arada bir sadıkayı havalandırıp... ...büyük bir şişe rakı devirip kelle olacak ya... Hmm, ...iş olsun diye pikniğe çıkıyor. <laughs> İnşallah karınca yuvasının üstüne yatmıştır. <laughs> Tüpik akrep. Hmm. Yükseleni de ayı. Mangalbaşı başı Mongolu. <laughs> ne biçim konuşuyorsun Sıdıka babayla sen? <laughs> ha? Aa, aa. <laughs> ya! Korna takıldı! Sussana be! Ne oluyor lan? Ne bu gürültü he? Lan Samir! Ne yaptın lan arabaya? <laughs> Vallahi ben bir şey yapmadım babaya. ya! Kendi kendini ötmeye başladı! Bir şey yapmadım madem, niye bağırıyor araba? Ulan iki dakika sırtımızı dönsek hemen kurcalıyorsun ya! Bana bak! Kaputu aç kaputu! Aç kaputu! Kaputu kaputu! Bir uyutmadınız insanı ya! Kuska! <laughs> şuradan tabak ver çabuk boş tabak hadi açalım anne daha pişmedi ki onlar ya Piştisi pişmedesi mi kaldı kız adam uyandı şimdi et diye tutturur artık çiğ mi yiyeceğiz ha. Safiye ne oldu kız pişmedi mi hala bu etler Pişti anacım pişti <laughs> senin uyanmanı bekliyorum Getir bakayım şu rakıyı da bana ki, ver bırak. <laughs> Oh, <laughs> Zekeri ya az iş şu zıkkımı Allah aşkına ya araba kullanacaksın daha. Ya tabii, tabii, karışma şu içtim Allah aşkına ya. Söyledik sana açık havada rakı dokunmaz diye. 120 bin senedir içiyorum ben bu zıkkımı ya. Hadi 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 ye oh. ye ye hadi. <laughs> <laughs> domates mi domates? Baba bir şey diyeceğim. O yemekten sonra arabayı biraz kullanayım mı? Hı? He? He? Şurada gözünün önünden ayrılma. Olmaz. Sana araba araba vermem. Sonra alışır gizli gizli alır götürürsün arabayı. Hadi baba ya. yarım saat kullansam yeter bana. Bir tek ileri geri gidip geleceğim mi? Olmaz dedik ya. Sana araba araba verme. Hep sen yeterince kurcaladın arabayı. Ama Sıdık'ı istesin ona veririm. Bana mı? Evet. Ama ben araba kullanmasını bilmiyorum ki baba. İyi, İyi ya işte öğretiniz. Yemek bitsin hemen başlayalım tamam mı? <laughs> sen ciddi misin baba? Niye olmayayım kız? Sen bu ailenin bir ferdi değil misin? Aa! Ha? Yetti ama illallah zırt pırt zırt pırt. Ulan patlatayım da siz bunu görürsünüz. Patlat lan Safiye. Hah! Oy oy! Hı. Teyze hı. ne yapıyorsun ya? Teyze alabilir miyim? Evladım burası aile yeri tamam mı? Bak gördüğün Te gibi aile yeri. Aa çek ipini, çek ipini çek ipini hadi. hadi. Ne ha. yaptınız ya? Yani? Hadi oğlum hadi. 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 Sıdıka sen bırak kızım. Annenle samim toplayıversin. Biz hemen başlayalım. Tamam. Öyle. Uzaktan görüldüğü gibi zor bir iş değil yavrum. Hem sen zeki bir kızsın. Hemen kaparsın işi. Hadi yavrum. Hadi. Yürü bakalım. Samim. Samim. Ne, ne var anne ya? Allah Allah duymadın mı babanı? Hadi yardım et bakalım biraz. Hadi. Aman anne ya. Başlatma babamdan şimdi. <laughs> Burada Dalyan gibi oğlu varken, gitti o sümüklü karıyı bindirdi arabaya zaten. <laughs> Şeytan diyor, bırak anayı babayı. Yerleşiyor ormana, ne halleri varsa görsün. <gülüyor> <gülüyor> Çay koy hadi. Ben sana demedim mi Zeki kızsın diye? Yarım saatte kaptın işi. Abin iki aydır çalışıyor öğrenemedi. Sahi nerede o samim? Ay <laughs> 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 <Zekirim. Şşt. gülüyor> Orada çocuk orada. Ama ayıp ettiniz yani oğlanı ha? Yani erkek evlat dururken Sıdıka'nın nesine araba kullanmak? Aa, niye öyle diyorsun kız anne? Ülkemiz böyle kurallara uyan trafik güvenliğini ön planda tutan bir bayan şoför kazansa fena mı olur? Sus suduk Aa, trafikteki can güvenliğinden önce aile saadeti gelir kız. Kalbi kırıldı işte çocuğun. Hmm. Bana bak Zekeriya. Sen git bir oğlanın gönlünü al hadi. Hadi. Samim. Başım, hadi. Samim. Sen gidin, hadi. Samim. Gel oğlum buraya gel. Gel <laughs> lan. Gel gel. Ya gene mi rakı içiyorsun? <laughs> Karışma sen. Samim, gel oğlum surat asma gel. Gel otur da şöyle baba ol karşılıklı birer kadeh rakı içelim seninle ha. Hı. Hadi gel. Bak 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 yeter ama içtiğin ya Zekeri ha. Ay bir de çocuğa içirecek. Uyuma sen ona evladım. Lan sen sussana iki dakika. Hadi siz gidin dolaşın hadi. Ben oğlumla erkek erkeğe konuşacağım burada ikimiz. Hadi al oğlum. Hadi senize ya hadi. Tamam tamam aman. Zekeriya sen sinirlenme. Hadi hadi, hadi yürü. Anne kız. Ne? <laughs> Frisbee oynamaya gidelim mi? Ne? <laughs> Frisbee. Ne frisbisi sızık ha. Saçmalama. İffetli iffetli yürüyeceğiz o kadar. Aa sağa sola bakmak yok. Kafanı öne eğ. Hı. Yürü. Böyle. Marş marş. Hah. Hı. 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 bak ya. Hadi bakalım çek. Çek. Uzat uzat hadi. Heh. <laughs> Hadi Sıdıka çabuk ol kız. Geç kalacağız baban kızar. Aman tamam yürüyoruz işte anne. Üf, yürü. Aa! Kız ne olmuş bunlara? <laughs> <laughs> Ay! Zekeriya. Zekeriya. Şşt. <laughs> Zekeriya. Uyansana be. Aa herife bak. Zekeriya uyan. Ya boş Ay, ver. Horul horul uyuyorlar. Allah kahretsin. Boş ya. ver anne ya. Uyandıramazsın. Vallahi top atsan uyanmazlar. Sızmışlar işte bak. Şişe de bitmiş. Cık. Kız Cık. ne yapacağız peki? Nasıl gideceğiz biz? Akşam oluyor. Aman. Çağırırız bir taksi ne olacak ki? Tepten daha başı değil ya burası. Buluruz elbet. sonra da babam ayılınca gelir alır arabayı. Hayt. Allah seni kahretmesin. Kız şaşkın şaşkın konuşma. Ben gıcır gıcır arabayı burada mı bırakacağım dağ başında? Kurda kuşa yem olsun. Hı? Zekeriya! İyi o zaman. Biz de kalalım hep beraber kurda kuşa yem olalım tamam mı? Ya canından değerlemiş o araba anne ya. Bir geceliğine kalsın işte. Kız bana bak sen sür arabayı sırtlık ha. Öğrendin nasıl olsa yavaş yavaş gideriz. Ha? buyurun bakalım. Kadın yarım saatlik trafik tecrübesi olan birine ailesine emanet ediyor ya. Yok abi, bu zihniyet tabii ki batırır bu ülkeyi. Bana bak Sıdıka, baban kendinden geçtiğine göre... ...bu evin reisi ben sayılırım. Arabayı süreceksin, o kadar. Ama anne... Anne deme bana! Ben babayım. Hı. Peki baba. <laughs> Aman Sıdıka, dikkatli sür kızım, vallahi acelemiz yok ha. Dikkat et yani. Bak, sakın sürat yapma, trafik kurallarını çiğneme. Heh sol çeleri gereksiz yere işgal etme. Tamam. Böyle hatalı sollama, Eve eve gözyaşı yollaması dıka. Şoför amca dikkat, okula gidiyorum. Ne diyorsun anne ya? Sıdıka bildiğin bütün trafik kurallarını saydım çocuğum. Anne ne trafiği nereye bağlısın? Allah'a emanet geçeceğiz işte. Allah'a emanet Şoförsün dediler vermediler. Ha? Ne yazıldıysa olur. Hadi ya bismillah. Safiye. Ha. Kız biz akşam nasıl geldik eve? Kim sürdü arabayı? Ah, ben aslında sana bir itirafta bulunacağım Zekeriya. Biliyor musun anacığım? Ben hop Trinam gezegenin derim. Sen sızıp kalınca <laughs> arabayı böyle hop kucakladığım gibi sizi eve kadar getirdim. Hı. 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 Bırak dalga geçmeyi de e, kim kullandı? Doğru düz cevap ver hadi. Sıdıka. Hı? Doğru mu söylüyor kız Evet baba. Manyak mısın sen? Yarım saat otomobil kullandın diye kendini şoför mü zannediyorsun? Bir daha görmeyeyim arabanın yanında ha! Ay ne bağırıyorsun kıza Zekeriya? Aa! Ay sen sızıp kaldın içip içip canım! Kızcağız ne yapsaydın? İyi yaptı işte! Ee, tabii iyi yapmış da ee, ama bir daha görmeyeyim bak, tamam mı? Bir daha olmasın. Aman Allah korusun, benim de öyle bir niyetim yoktu zaten. ...annemin otoriter tavrı karşısında mecbur kaldı. Hı. Yani Hı. evimize kavuşmamızda onun payı benimkinden daha çoktur. Hı. Böyle tehlikeli anda kişilikli bir lider portresi çizdi. Hı. Hı. Tabii ya. <laughs> ne sandın kızım? Annen optrinom Hı. gezegeninden değil mi? <laughs> <laughs> Sayın Safiye, bu optrinom bizim kripto neresine düşüyor? Aman aman! aman hep söylerim biz bu kainatın en tuhaf ailesiyiz diye. Bakın dediğime geldik. Kız, kız aile deme aileye. Ya, ya da de istersen kız ha. <gülüyor> <gülüyor> Sağ salim geldik eve be. Anasını satayım. <gülüyor> <Hı>. <gülüyor> Sıdıka'nın seyir defterine ek. Bugün hakikaten de seyir halindeydik günlük. İnanmayacaksın, ben araba kullandım. Ya bu hareketimden ötürü kendimi kınıyorum elbette. Çünkü trafikle oyun olmaz. Ama babam fazla içince sarhoş sürücüyle acemi sürücü arasında... ...bir tercih yapmak zorunda kaldım. Yine bahar geldi de günlük, dışarıda misler gibi bir hava var. Ben çok dışarı çıkamıyorum ama bahar dışarıda, bunu biliyorum. O da yetiyor. <laughs> Böyle havalarda aklı olan kendini yollara atar. Doğan'ın insanın tüp ebebekliklerine rağmen her seferinde baharla karşı koyup yeniden dirilmesi acayip bir şey. Ya şimdi nasıl anlatsam sana bahar dünyanın en güzel şeyse bıraksalar da beni bu güzel havalar mahvedecek.